Arkadaşlar yeni yasalar gereği bir insana hakareti online'dan ettiğinizde anonim olmuyorsunuz. Ben istediğim ismi yazarım, anasına söverim, birine küfür ederim. Hapis cezası. Ben sizi düşünüyorum. Bak yemin ediyorum ben para kazanırım bu işten. Ben mutlu olurum ama ben sizi düşünüyorum.
Yani muhtemelen.
Yoksa Zevo'ya laf atma bak belanı zöh olarak kodumun botu millete dis atma.
<laughs>
Dava kaç oldu chat?
Dava sekiz mi bu?
Beyefendi dava kaç?
İsmi ne? Dava sekiz Melih Bey, not alalım. Dava Melih Bey olarak not alalım.
Dava kaç bu beyefendi? Banlamadınız inşallah. Çocuğu banladınız mı modlar? Açın hemen.
Dava sekiz Melih Bey.
Mesela acaba NASA ne demek biliyor mu? E şimdi ben dava açınca
Açınca da açtı oluyor ya. O mu? Ne olur o olsun ya.
yok canım bunlar büyük.
Ha, en üstteki belki olur değil mi?
Bu.
En üstteki.
Bu Twitter oğlum, bu çocuk Twitter matematik öğretmeni yok. Bu çocuğun matematik öğretmeni olma ihtimali var mı? Chat şimdi ben bu çocuğa dava açacağım desem. Abi özür dilerim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Zöh ne oldu? Hadi. Abi özür dilerim.
Ya bir de yazık çocuğacılar var. Allah'ım delireceğim ya.
Ya yazık mazık değil oğlum bu çocuklara. Vallahi yazık mazık değil ya. Ya vallahi yazık değil ya bunlara. Ya gel gel söv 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 abi özür dilerim. Aa ben delireceğim ya. Yapma ne olur. Niye? Gel lan Discord'a. Melih neredesin? Adın ne senin? Melih Karagülle. Discord'a gel. Discord'a gel. Gel Discord'a gel gel. Gel seninle konuşacağım gel. Yazık anasına babasına yazık ya. Vallahi anasına, anasına babasına yazık ya. Ben gerçekten üzülüyorum böylelerine ya. Oğlum anası babası haberi olsa çocuğunun böyle küfür ettiğinin dövecek çocuğunu ya. Zöhmüş.
Ya senin anan baban senin salaklığın yüzünden tazminat ödemek zorunda mı?
Ne olur yapma özür dilerim. Hayır geleceksin bu Discord'a. Adamlar her gün sövüyor sövüyor. Dava açacağım deyince abi özür dilerim.
Bak geçen gün ne oldu size anlatayım. Bir tane dal fake hesapla geldi bana, anneme bir küfürler etti. Bak ben hayatımda böyle küfürler duymadım. Niyeymiş biliyor musun? Ben ee, mezarcı telif attı ya. Dedim ki Cihan ya dedim, hani adama küfür etme falan dedim. Sırf bunu dediğim için mezarcı abime nasıl böylesin diye ana avrat sövmüş. Dedim ki sana davayı açıyorum. Bak dedim bu da S S'i. Pardon. Açsana. Davayı açıyorum dedim. Okey aç rahat ol takıl ya falan böyle atar gider yaptı. Avukata yolladığım yazıyı ve mahkeme kağıdını çocuğa verdim. Çocuk hemen abi özür dilerim bokunu yiyeyim öyle yapayım böyle yapayım. Discord'um yok abi. Ne olur alemin durumu yok. Melih Instagram'ını yaz. Melih Instagram'ını yaz. Instagram'dan arayacağım seni. Yaz. İyi alıştım ha. Vallahi iyi alıştım. Aç, yaz Instagram'ını yaz. Discord linki egoist pati. Direkt ben bir çıkarlı egoist pati yazarsan oluyor. Instagram'da bir aratsana adını. Yazmış mı? Chat yazarsa baksanıza. Ram, pa, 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 ram, pa, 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 ra, pa, ram. Size de ekmek çıkıyor canım zaten her türlü. Yazmış mı?
Bu çocuk mu? Değil herhalde.
Bu lan işte. Değil mi bununla bu aynı?
Bu mu? Aynı çocuk mu?
Bu lan işte. Abi yapma ne olur bir daha yazmam. Hayır ben sana Instagram'dan arayacağım. Seninle konuşacağız. Melih Emir Karagül'le mi? Ya fake'ten yazmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Fake atmayın da durun bir. Melih hadi. Hadi annem. Instagram'dan arayacağım seni, bir şey yapmayacağım. Oğlum yazıyor mu? Ben görmüyorum. Chat bir az yazın lan. Şş, azıcık bir az yazın ya. Yazmış mı? Yazmış mı? Anlamıyorum da anasını satayım. Oğlum o muymuş?
Takip ettiklerine bakarsan bulurum aslında, versene. Kimi takip ediyor? Çözeriz oradan.
Ya burada kimse takip etmiyor ki.
Ortak yok. Yok.
Melih Karagül'le. Yazdık oğlum, çıkmıyor öyle.
Yukarıda vardı, onlar büyük duruyordu ya.
Onlar büyük abimler ya.
Yaşlı. Biraz daha yukarı çık abi.
Daha yukarısı yok.
En üstteki değil midir?
Bu abi ya.
Bu abi gibi. on iki.
Melih Karagüllü on iki.
Öyle bir özellik mi varmış?
Ben de yeni öğrendim.
<laughs>
Yok lan öyle bir, öyle biri yok. Yalan söylüyorsun Melih, öyle bir hesap yok anasını satayım. Öyle bir hesap yok. Oğlum senin diğer adın Emir mi Melih?
U ile mi acaba?
Abi oğlum bir yazmasınızı chat, bir bok okuyamıyorum. Az yazın bir az. Oğlum herkes bir yazı yazmasın. Yazdı mı ben göremiyorum.
Bilmiyorum ki.
Kör oldum anasını satayım. Melih Emir Karagül. Demek ki işte. Bu mu? Bu değildi lan.
Aşağıda şu aslan, aslanlı olan.
Şu.
Ha.
Bu mu?
Ben benden yazıyorum orada.
Evet. Melih Caner'den yazdım, bir bak bakayım. Cevap ver bakayım bir. Oğlum bir sürü adam çıktı. Fotosunda üç tane çocuk olan mı? Oğlum senle konuşacağım.
Hala lütfen biliyorum.
Evet.
Ha.
Ha.
<laughs> Yanlış adam.
Oğlum yanındaki...
Muhabbet mi başladı?
Ya.
Ha.
Ha.
F B I'ye bak.
F B I ya. Cavit F B I ya. Yine ateş ediyorlar bizim burada. Bizim burada yine silah sesleri.
Korkunç bu arada ya.
Alıştım artık. Chat yine silah sesleri geliyor. Evet abi benim ama ne olursa al beni. Gel. Gel. Melih'ciğim bu telefonu açacaksın. Melih'ciğim bu telefonu açacaksın. Mecbur açacaksın abicim. Başka çaren yok.
Bakalım. Melih en son bize ne yazmış? Çete. Zevo'ya laf atma belanı zöh olarak kodumun botu dis atma. Melih'ciğim kameranı aç. Alo. Alo. Melih. Melih.
Efendim. Sen.
Kameranı aç abicim.
Alo.
Duymuyor musun? Melih.
Melih'ten hışırtı sesleri geliyor sadece.
Melih sadece hışır diyor. Melih. Duyuyor musun beni? Bir de ışık alayım da göreyim seni.
Varsa bir ışık.
Efendim.
Işığı yakar mısın?
Alo.
Oğlum sen beni duymuyor musun?
Duyuyorum.
Ha, ışık açıp kameranı açar mısın be? Hadi bir de ışık alayım. Oğlum bir, bir ışık ışık. Ha sen dışarıdasın.
Alo. Duyuyorum.
İnternet bağlantımızda veya onun bağlantısında mı sorun var?
Evet.
Melih'ciğim bizim belamızı mı s**eceksin?
Ya Melih bana numaranı yazsana D M'den.
Yok abi.
Telefondan arayalım Allah aşkına.
Ha? Bir dakika belamı s**eceksin.
Olmayacak internet.
Yok abi, şakasına demiştim ben onu da.
Ha, siz zöh müsünüz? Sen zöh müsün mesela?
Duyuyorum.
Hayır, sen zöh müsün? Zevo özel harekat mısın? Çok yaratıcı bir isim. Mel
Abi şu an müsait değilim fazla.
Fazla müsait değilsin. E bana burada kodumun botu belanı diyecek kadar müsaitsin.
Abi öyle deyince ben de şey yaptım işte.
Ne yaptın?
Öyle yazayım dedim.
Allah Allah. Zevo izleyicilere, benim izleyicilerime köpekler derken hiç aklına geldi mi hani bir şey diyeyim orada da diye. Ayıp değil mi diye. Dis atma millete diye. Aklına geldi mi orada?
He canım? Ya da egoist pati adam değildir dediğinde s**tim belanı Zevo adam adamın botu dis atma demek aklına geldi mi o gün? Melih? Oğlum duymuyor musun beni?
Söyle.
Söylüyorum ya.
Duyuyorum. Efendim.
Zevo bana sen adam değilsin dediğinde ona da dedim mi belanı millete dis atma adamın botu diye.
Ne zaman dedi abi? Ben görmedim ki onu.
E sen bunları bilmeden ben Zevo'nun adını ağzıma almadığım halde annesi yanındadır dediğimden nasıl çıkardın sen bu sonucu?
Annesi deyince ben de şey yaptım işte öyle.
Ne? Abicim mahkemede görüşürüz seninle, tamam mı? Hadi. Allah'a emanet. Bu çocuk yok. Akıllanmayacak da bu yani. Yok hani bak. Berkcan Bal, Ballı mıydı neydi hatırlıyor musun? Berkcan vardı hatırlıyor musunuz mu? Ne kadar tatlış çocuktu. Bak ne kadar tatlış çocuktu. Geldi burada özür diledi bizden. El salladık. Bilmem ne. Bu hala bize.
Haklı görüyor kendini.
Sen öyle deyince ee, ee. Bak şu anda prim var diye herkes buraya geldi. yedi bin beş yüz kişi olduk. Chat size söyleyeyim. Arkadaşlar yeni yasalar gereği bir insana hakareti online'dan ettiğinizde anonim olmuyorsunuz. Yani ben istediğim ismi yazarım, anasına söverim, birine küfür ederim diye düşünmeyin. Direktman hapis cezası. iki yıldan dört yıla kadar mı beş yıla kadar mı ne hapis cezası var. Yani bilginiz olsun arkadaşlar, bak götünüze girer. Ben sizi düşünüyorum bak, yemin ediyorum ben para kazanırım bu işten. Ben mutlu olurum ama ben sizi düşünüyorum. Yapmayın oğlum bak, küfür etmeyin. Kimseye küfür etmeyin. Chat'te birbirinize de küfür etmeyin. Yani küfürün bir suçu var. Hepsini geçiyorum. İki yıl parayla param benim bok gibi param var öder çıkarım dedin. Ödedin, çıktın, yırttın, sorun yok. Siciline işlenir. Siciline işlenirse bok yersin zaten.
İşe giremez.
İşe giremezsin. O yüzden bakın gerçekten chatte şu an benim izleyicim olmayanlar var. Ama ben benim kendi izleyicimi çok seviyorum. Ka- saçının teline zarar gelsin istemiyorum. O yüzden dikkat edin, tamam mı? Rica ediyorum dikkat edin. Başınıza bir şey gelmesin, canınız yanmasın. Sizden çok ananız babanız üzülür, ben onlara daha çok üzülürüm. Okey mi? Dikkat edin yani, dikkat edin. Ama mesela bir tane serbest olan var, onu paso kullanabiliyorsun. Göt Caner yazın arkadaşlar.